Bugün buradaki son dün. Bugün buradaki son dünüm. Adam benim cisimimi hiç çözmemeli. Eğer çözerse ben biterim. Kovboyluktan çıkarım. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Aklıma bir fikir gelmiyor. Aklıma hiç fikir gelmiyor bu dünya. Bugün bu arkadaşlarım açıyorum. Bugün buradaki arkadaşlarım son dünüm. Bugün buradan ayrılıyorum. Gidiyorum da şehre. Burası neresi? Eve bak be. Pisli bir ev. Bu ne biçim şey lan? Atı pislemiş onu ya. Pislemesine çok pislemiş. Ay ya deniz kapsülüne baktık ya. Bak çiçekler koymuş, kaktüs koymuş bana. Bak çok acıdı ha. Dayı ben bunu atlatamam ha. Sen ben bunu atlatamayacağım düşündün herhalde. Oha at mı? Oo. Oha ben niye at? Dur. Ya şurada durun. Yoksa at sahibini bunu cat çıktı ya. Oha konuşan kediler reklamı. Ata bak. Ben konuşan atlardan Sarli. Oha. Evet Sarliyim lan ben. Sarli. Abi şu kovboyu görüyor musun? İlla ki yok benim üstüme biniyor ya. Beni kurtarır mısın şundan? Oha. Kanka biliyorum ama benim de buradan hemen kaçmam lazım.
Geliyor mu bizim dayı arkadaşlar? Bak dünkü gibi olmasın arkadaşım dün. Dayı daldı ve beni yakaladı. Ben nasıl daldığını bile bilmiyordum. 24 saat çekmemi istedi ya. Ha, ben sana 24 saat çek demedim mi adama? Demedim mi? Adam ben konuşan atlardan sırrı dikkatli ol. Dışarıya çıkma. Zaten çıkmıyor. Defol lan dayı, defol. Defol lan. Ha ben gitmem lan. Gideceğimi sanıyorsan ben gitmem. Şuna bak ya, bir de git defol diyor be. Oğlum bak sen beni herhalde köpek gibi sandın ha. Ben köpek değil kovboyum ha. Abi tamam anladım abi, anladım abi, anladım abi. Sonunda gitti ya arkadaşım. Gerçekten gitti. Allah'tan yıkamadı bugün bizi. Adamın bakını bulduk ha. Arkadaşım bu niye değişik? Bu niye değişik? Bu arkadaşım bu niye değişik bir odun? Aa, abi ben sadece onu ona yapmıştım da. Allah iyiliğini versin senin ya. Sana şunu vereyim buna. O ne? Aa, o daha iyiymiş hem de. Oha sana tuttum lan. Abi teşekkürler. Bir şey değil. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım beğendiyseniz kanalıma abone like atmayı unutmayın. Final veremedik ama yarın 24 saat geliyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.